Kalın ve hızlı uzayan saç çıkarma formülü. Soğanın az bilinen özelliklerinden biri de soğan suyunun saçları güçlendirmesidir. Soğanda bol miktarda sülfür bulunur. Sülfür kan dolaşımını hızlandırır. Ayrıca saçın hızlı büyümesine ve kendini onarmasına yardımcı olur. Saçın büyümesi için ihtiyaç duyduğu şeylerden biri olan sülfür, protein oluşturan pek çok amino asitte bulunmaktadır. Proteinler saçın uzaması için gerekli yapı taşlarındandır. Keratin de yüksek miktarda sülfürik amino asitler ihtiva eden bir proteindir. Saç kaybı ve kepek, enfeksiyon, erken beyazlama gibi diğer saç problemlerinde soğanın faydası bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bu videoda size soğan suyu ve balı karıştırarak saç kaybını önleyen ve saçı güçlendiren bir ev reçetesi veriyoruz. Malzemeler: 1 soğan, 2 çay kaşığı bal, blender, süzgeç, kase, herhangi bir kokulu bitki yağı, isteğe bağlı. Tarif: Soğanı blenderdan geçirin. İyice doğranmış soğanları süzgece koyun. Kaşık yardımıyla soğanın posasını ezerek suyunu çıkartın. Soğan suyuna 1 ila 2 çay kaşığı bal ekleyin. İsterseniz karışıma birkaç damla tercih ettiğiniz kokuda bitki yağı damlatabilirsiniz. Kullanımı: Karışımla saçınızda seyrek alanlara veya tüm kafatasına masaj yapın. Saçınızı duş bonesi ile kapatarak en az yarım saat, en fazla bir gece bekleyin. Ertesi sabah saçınızı durulayın. Birkaç ay boyunca günde bir kere veya istediğiniz sonuçları alana dek tekrarlayın. İpuçları: Soğanı blenderdan geçirmek yerine rendeleyerek de suyunu çıkarabilirsiniz. Süzmek için süzgeç yerine tülbent kullanabilirsiniz. Eğer kokulu bir yağ kullanmak isterseniz biberiye, lavanta veya nane gibi saçı kuvvetlendiren bir yağ kullanabilirsiniz. Soğan kokusunu bastırmak için karışıma limon suyu veya gül suyu ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.